Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayımızla ilk defa PES MOBİLE top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Dayı yanlış söyledik. EFOOTBALL yirmi iki MOBİLE.
Ne olur oğlum, ne fark eder? Hepsi aynı, ağzını kırayım ya.
PES MOBİLE değil.
Biz anlıyoruz eski ismiyle PES işte, yeni ismiyle.
Gençler daha fazla seçin süperi beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir otuz bin like bekliyoruz sizlerden.
Yapıştırın gençler.
Yorumlara da siz kimleri çıkarttınız, takımınız kaç gücünde hepsini yazın bakalım. Boom dedik, örneklerimiz geldi. Bu e-futboldaki ilk top açılımımız olacak.
Oğlum he lan, kimler çıkacak acaba? Şeyleri mi dizeceğiz ha? Kadroları dizeceğiz bir de.
Gençler ben takımımı sıfırladım. Sıfırdan başlıyorum. Çünkü dayımızla biliyorsunuz kapışma falan yapacağız. Haksızlık olmasın dedik. Şimdi on iki top bende açacağız. on iki top da dayının telefonundan hesabında açacağız.
Allah'ım inşallah bana iyileri çıkar da ümidi çıkmaz ya Rabbi.
Yani bütün video boyu çok güzel toplarımız olacak. İlk benim hesapta benim telefondayız. Hazır mısın dayı?
Hadi bakayım. Hadi bakayım kardeş.
Evet.
Neler gelmiş? Ne, neler var?
Öncelikle dayı Great Finishers var. İyi bitiriciler. İyi bitiricilerde Salah var. Depay, Lewandowski, Ronaldo doksan bir. İnanılmaz isterim.
Buradan üç tane mi açacağız?
Vlahovic. Evet.
Ah.
Haydi hocam.
Kötü gelsin. Kötü gelsin. Yok.
Ronaldo.
Gelmez. Yok. Lan ne Ronaldo'su gelecek?
Gönder.
İlk de Ronaldo gelirse intihar ederim, ağzını kırayım.
üç, beş, sekiz, on. Gençler Ronaldo geliyor.
Sihirli şifreyi söyledi de olmaz kardeş.
Ronaldo geliyor.
Olmaz kardeş.
Ronaldo geliyor. Haydi hocam.
Kaç yıldız? Yıldız var mı lan bunda da?
Hepsi var. Ve İtalya Vlahovic olabilir.
Oo.
Ronaldo olamaz.
Beş mi? Oğlum üç yıldız verecektin ya.
Ve hayır ya.
Kim kardeş bu? Tam daha ne istiyorsun kardeş?
Immobile.
Beş yıldız geldi ya. Takımı kırıyoruz.
Kardeş burada zaten beş yıldızdan aşağı yok herhalde. Immobile seksen dokuz.
Yok ya, vardır ya. Yok mu? Hepsi mi beş yıldız?
Evet ya, herhalde hepsi beş yıldızdı.
İyi hadi bakayım o zaman. Oh iyi geldi ya. Immobile geldi ya. Şey, telefon markası gibi maşallah ha.
Gençler Immobile geldi ama ilk için çok iyi. seksen dokuz basılmamış hali. Bak dayı burada en kötüsü üç yıldız varmış.
Ya.
Karabük'ten Pesic var.
Vardır kardeş, vardır, sen beş yıldız müthiş geldi vallahi.
Oy oy o beni ben en iyi beşinciyi çıkartmışım. Ve gençler ben ikinci topumu Magic Moment orta sahalarından açacağım. Burada en iyi dörtlümüz dayı Bruno Fernandes, De Jong, Müller, Locatelli. Hadi hocam. Hadi hocam bana ben G Ö istiyorum. Kanat istemiyorum.
Vallahi kardeş üçü dördünü de sevmedim, ağzını kırayım. İyi bir şey gelse diye şöyle.
Oo dayı.
Bu ne la?
Hocam beş yıldız lütfen.
Hadi üç yıldız hocam. Hocam üç yıldız.
Ve hayır ya, Hollanda ne ya? Hollanda ne, dört yıldız ne ya?
Dört yıldız la. Ağzını kırayım, dört yıldız çıktı adama ya. Bize hep üç verir şimdi çirkef oyun ya.
Gençler kim geliyor?
Kim kardeş?
Yeşil Magic'lardan Tadic sol açık.
O ne lan? Tadic. Oo, hadi gene iyisin Ümidi. Tadic geliyor.
Benim takımımda sol açık bile yok.
Gençler Tadic geliyor. Şöyle.
Bir tane de buradan açacağım gençler. Burada kim var şöyle istedi. Oo, Mbappe var doksan üç.
O bana çıkacak.
Oha.
Hissediyorum ya. O bana çıkacak.
Gençler Dybala'ya da sevinirim. Abi Mbappe lütfen.
Oyun bu çok açar zaten ağzını kırayım. İlerleyen zamanlarda bu zengin adam hepsini çıkarır. Bana ver, buna verme şimdilik.
Hadi lütfen Mbappe.
Haydi bakayım. Kime geliyor?
Haydi Mbappe.
Ne geliyor?
Bastır Mbappe.
Nak mı geliyor? Ne geliyor? Üç yıldız.
İtalya Ligi olamaz.
İtalya. Oba iki yıldız. Oh. Yok. Ha, iki yıldız ne la? Da verdiğimiz paraya yazık la bu. Konami miydi lan bu? Neciydi la bu?
İki yıldız var mı ya?
Ya üç yıldız diyordum da dalga geçiyordu. İki yıldız bile varmış.
Ki yine ne ya? Ana battım be.
Woohoo! İki yıldız. Ümit hadi gene hadi.
Ve gençler son olarak da en iyi defansçılarımız var. Burada hepsi güzel. O yüzden ama hocam en güçlüsü Varan'ı bir ver. Hızlı olan birini ver. Yaşlı verme.
Çelliğini ver kardeş buna. Buna çelliğini versen.
Ve gençler bakıyoruz vardı.
Var mıydı çelliğini ya?
İspanya Pique mi? Dört yıldız.
Dört yıldız ya. Oğlum çok iyi geliyor gene ya.
Dayı neresi iyi lütfen ya.
Vallahi ya. Kardeş dört yıldız geliyor. Kim bu? Pique'de değil bu ağzını kırayım ya.
Noob'ların efendisi Diego Carlos.
Roberto Carlos gibi daha ne istiyorsun kardeş?
Ama
Carlos'u tutturduk en azından.
en azından herhalde genç hızlı birine benziyor gençler.
Basan kardeş sen buna basan. Yükselir o, sıkıntı yok.
Fena değil. Yaşlı olmasın da hızlı birine benziyordu. Tamamdır. O zaman tekrar başa dönüyorum.
Haydi bakayım. Kaç topumuz kaldı bu arada?
İkinci tur.
sekiz top mu var?
Hepsinden ikişer tane kaldı.
Haydi bakayım o zaman.
Hadi hocam patlat.
Biraz hızlanak kardeş şöyle.
Hadi hocam.
Ben heyecanlanıyorum. Kendi tarafımda çok beş yıldız çıkacak ya gençler. O yüzden dolayı.
Lütfen Ronaldo. İngiltere'ye gidelim.
üç yıldız.
English.
üç yıldız. Helal olsun.
İngiltere Ligi.
Helal olsun.
Beş yıldız.
Hayır. Hayır lan.
Hocam hadi. Hocam hadi.
Hayır lan. Kim geldi? Salah mı? Oo, oğlum Salah geldi, daha ne istiyorsun?
Bir Ronaldo geldi hocam.
Ya vallahi bu, bu, bu nankör Konami sen buna verme kardeş. Salah gelmiş beş yıldız lan, daha ne istiyorsun? Helal. Salah çıkıyor gençler. Vallahi billahi var ya, o çok güzel oldu ya. Vallahi çok güzel oldu. Şuradan kardeş kim geliyor?
Haydi bakalım. Burada Mbappe vardı hocam.
Mbappe, he gelir Mbappe. Nak, nak Mbappe.
PlayStation'da ve doksan dokuza basılıyor.
Şaplak City'ye nak Mbappe verirsen Konami'ye.
Hadi Lig bir, Lig bir, Lig bir.
Lig bir mi?
Ah.
Aha!
Ama beş yıldız güzel.
Kim lan?
beş yıldız olsun bizim olsun.
Oo, hep kanat geldi. Ben herhalde iyi oyunun başlarında dört üç üçe döneceğim.
Sağ kanat mı? Sol kanat mı? Kim la?
Vinicius Junior doksan sol açık.
Junior. Senin kanki geldi oğlum. Oo.
O zaman son Ronaldo şansım. Son toptan geliyor baba.
Aa, inşallah çıkar. İnşallah çıkar.
Son toptan geliyor.
Yok çıkmaz kardeş.
Cristiano de Johnson Ronaldo.
Hocam bir yıldız ver ağzını kırayım. Şaplak City'ye bir yıldız ver.
İspanya Ligi.
Yuhuu. Beş yıldız lan.
Hocam Benzema olsun bari.
Hocam verme Benzema Benzema. Ya oğlum ya. Adamı bitirdin lan, hepsini çıkarttın lan adama.
Karim Benzema. Forvetimizi de bulduk, doksan bir.
Bu ne kardeş? Vallahi billahi.
Yavaş ama olsun gençler, hiç yoktan iyidir. Dayadı bana kanatları, dayadı bana kanatları ya. Hadi hocam bir Dybala.
Sen kim istiyorsun da kardeş? O
Orta saha lazım bana. Frenkie de Jong olabilirdi, Bruno Fernandes olabilirdi. Ve burada da Verd, evet O S, G Ö.
o, o S mi o?
Portekiz Ligi'nden yirmi yedi numara.
Kim geliyor he?
Kim geliyor? E? Bakıyoruz gençler.
Kardeş kimin geldiği de belli değil, ağzını kırayım.
Rafa Silva.
Rafi Silva. Rafi Silva. Rafi. Oo, adamın ismi de iyiymiş. Rafi Rafi Rafi.
Ve gençler son olarak bir tane defans açıyoruz.
Bitti mi lan?
Evet.
Abi Salah'ı çıkarttın hepsini, Benzema'yı çıkarttın, Salah'ı çıkarttın, zaten takım dizildi, ağzını burnunu kırayım ya.
Ve kim geliyor? dört yıldız. Lige kaçırdım bu arada gözümden.
Kim?
Wolves. Hocam lig yokmuş. Ben ne diyorum, nasıl kaçırdım?
Oğlum Volkswagen geldi lan. Volkswagen lan, Golf mü?
Lan dayı efsanesin ya.
Neymiş lan bu?
Lacroix geldi gençler, stoper seksen altı.
Kardeş bu bu W ile onunla alakası var mı?
Yo, Wolfsburg takımın arması, o da Volkswagen'de sponsorları.
He. O. <laughs> O çok güzel şeyler çıkartmadı. Şimdi biz Mbappe ile var ya.
Gençler bir takıma bakalım. Ve gençler işte karşınızda takımımız. Vinicius Junior'u koydum, Benzema'yı koydum ve daha hiçbirine basmadım. Ruhu da basmadım. Bunların hepsini fullleyeceğim gençler ama vaktimiz yok şu an. Vinicius Junior, Benzema, Salah çıktı. İki tane de stoper çıktı. Sağ bek, sol bek çöp, orta saham çöp. Ama daha iki ayımız var. Daha iki ay boyu top açıp takımları hazırlayacağız.
Vallahi takım çok güzel oldu bence, gayet iyi. yetmiş yedi takım ruhu mu o kardeş?
Evet, onu, onu yüzlüyoruz da onu daha sonra yaparım. Dayı, haydi bakalım dayının ona. Boom dedik şimdi gençler, dayının telefonuna geçtik. Kaldır dayı telefonunu. Gençler dayımız Android'ci, Samsung takılıyor. Patlat dayı ilk takı. Hadi bakalım.
Kardeş ne açık?
Başla. Bana da biraz göster de.
Ne açıyor kardeş? Yapacağız kardeş.
Evet, burada Ronaldo çıkabilir. Hadi gönder.
O zaman
Bakalım gençler dayıya Ronaldo çıkacak mı?
sekiz yıldız istiyorum Konami ben.
Ben dayı gibi hain değilim, ben isterim.
Kardeş ben sekiz yıldız istiyorum Konami.
Hadi dayıya bir Ronaldo.
Haydi bakayım Konami.
Bakalım iPhone'a vermedi, Samsung'a verecek mi?
Kaç yıldız? yirmi sekiz yıldız mı? Bu ne la? Bu o dört yıldız verdi lan gene de.
Hollanda Ligi.
Olsun lan, hiç yoktan iyidir. Ben Konami şey değilim en azından. Nankör değilim. yirmi iki Zikko geldi. Zikko ne la?
Gençler çöp.
İlk oyuncumuz Forvet Haller.
Kim kardeş bu? Haller ya. Haller iyi lan forvet lan seksen altı.
seksen altı.
Basarık bunu. Buna bakmayın siz gençler. Hadi devam ediyoruz. Devam ki.
Dayı Benzema var içinde. Vlahovic var.
Şuradan ikişerlik.
Bak.
Hepsinden ikişerli, sonra en birer tane açıyoruz.
Burada Bruno Fernandes çok iyi. Frenkie de Jong, G Ö orta saha.
Bruno hadi oğlum. Ben seni çok severim biliyorum bak.
Ya İng-, ya English League diyecek ya da İspanya. Oha İspanya.
Haydi oğlum İspanya. Hadi oğlum beş yıldız.
Frenkie olabilir. Ve gençler, oha!
Kim geliyor? Kim geliyor? İşte bu.
Dayı ya Frenkie de Jong çıkıyor.
<laughs> İlkimiz geliyor kardeş.
doksanlık orta saha.
G Ö ha?
Çok önemliydi evet.
Çok önemliydi. Vallahi orta sahamız çok güzel oldu ha.
G Ö yardırdı dayı.
Süper oldu. Bir tane daha yapıştırıyoruz kardeş.
Tamam hadi bakalım. Bir de Bruno gelirse yaşadın.
O da defans olarak mı kullanacağız?
O, ofensif orta saha.
Yanında mı? Ha, ofansif orta sahada.
Oyun kurucu.
Haydi kardeş.
Bakıyoruz gençler.
Haydi kardeş. Kim geliyor e? O ne la?
Fransa Ligi.
Fransa mı? Ben tam göremedim de dört yıldızla.
Evet, Fransa Ligi kim var?
dört yıldız kim geliyor? Fransa.
Herhalde kanat bu ya. Payet geliyor ama kanat kartı mı? Oo, ofensif orta saha.
Orta saha oğlum bu da. Bu da iyi oldu oğlum.
Güzel güzel, hiç yoktan iyidir.
Vallahi kardeş orta tarafı sağlamlaştırıyoruz ha.
Aynen, orta sahayı güzel çıktı bu da gençler dayımız. Fena gitmiyor.
Şuradan çıkıyoruz. Kardeş.
Tamam.
Buradan çıkıyoruz. Şimdi şuraya girdik. Burada kim var babuş?
Burada Dybala var.
Sane var.
Burada Mbappe var forvet doksan üç.
Hani niye göstermiyor?
Tümünü görde var da oya-, oyalanmayalım.
Tamam o zaman kardeş. Mbappe istiyoruz.
Gençler doksan dokuz Mbappe gelecek mi?
Mbappe istiyoruz. Haydi babuş.
Ben Cihangir PlayStation'da çıkartmıştı.
Bak. Hocam namussuzluk yapma. Vereceksen bak iyi bir şey ver. Adam gibi bir şey ver hocam.
Oha! Fransa Ligi!
Kim? Oo beş yıldız. beş yıldız.
Oha!
Başka beş yıldız var mı lan? Kim bu?
Oha!
Kim bu? Mbappe! Oy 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 oy.
Oha!
Biz çıkaracağız dedim oğlum. Bak biz çıkaracağız dedim. Sana çıkmayacak, para çıkacak dedim. Son toptan o var ya, Ronaldo'yu da istiyorum ben.
doksan dokuz Mbappe!
Ben o Ronaldo'yu da istiyorum. Oy.
Oo, sileceğim onu direkt.
Ya he, ne siliyorsun ağzını kırayım ya. İki ay var.
Direkt sileceğim onu.
İki ay var var ya, biz ne hazırlanacağız, bitireceğiz lan. Hadi bir tane daha yapıştırıyoruz kardeş.
Abi inanamıyorum. Top bir tane daha çıkıyormuş.
Mbappe ikiliye, ikiliye de bilir değil mi?
Aynısını evet. Gençler bir tane daha çıkıyormuş.
Kim geliyor kardeş?
Kim geliyor? O İngiltere ki.
İngiltere Ligi güzel.
O beş yıldız gene. Oğlum beş yıldız her zaman iyidir lan.
Kim lan vardı lan?
İngiltere'de beş yıldız kim var?
Sancho mu? Oy, kanat Jadon Sancho.
Kardeş yüzlerinden mi tanıyorum?
E, tabii dayı ben bilirim kartları. seksen sekiz sol açık.
Oo, o da iyi kardeş. Bak kaçıncı beş yıldızımız vallahi var ya.
Aynen, kanadın yoktu.
Çok güzel oldu ha. Şurada da defansa girelim.
Leş.
Hadi bakayım.
Gönder de dayı. Varan çok iyi olur.
Yapıştırıyoruz. Ben kelliğini istiyorum Konami. Konami kelliğini gönder bana kardeş. Dört yıldız olsun, kelliğin olsun. Haydi bakalım kim geliyor.
Kim geliyor gençler dayımıza? İngiltere Varan olabilir.
İngiltere. Beş yıldız.
Oo.
Varan geliyor. Varan geliyor kardeş. on dokuz ay.
Varan!
Başka top açmayacağım. Kurduk takımı, kurduk ağzını kırayım.
Oha, seksen dokuz Varan.
Oy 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 oy. Vallahi billahi var ya kurduk ya.
Oy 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 oy.
Tam ben açmak istemiyorum kardeş artık. Bu kadar yeter bizim için.
Bence son Ronaldo topunu da aç bitirelim. Gençler son şans.
Hadi açıyoruz.
doksan dokuz Mbappe'nin yanına doksan dokuz Ronaldo da geliyorsa buralar yıkılır.
Hadi kardeş. Konami biz acemiyiz, yeniyiz.
Arkadaşlar Samsung Japon olduğu için hile yapıyor.
<laughs>
Ligi göremedik.
Daha gelmedi.
Aa, bağımsız.
Gel. Beş yıldız.
Ligsiz biri geliyor. Lewandowski olabilir.
Levo hadi lan.
Oy!
Oy!
Ronaldo'dan sonra en iyisi.
Oy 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 oy. Abi forvetler tamam. Orta sahalar tamam.
Lewandowski.
Süper oldu yeminle var ya, işte aramızdaki fark gençler. Şaplak City dayı gücü. Bitirdik be.
Bence telefon Japon malı olduğu için.
İşte bu. Samsung gençler, Samsung kullanıyorsunuz en sonunu ondan sonra abi.
Androidçilerde hile var.
Yapıştır gelsin be. Helal be. Çok.
Ve gençler dayımızın takımında görüyorsunuz. Ona da şimdilik dört dört iki yaptık. Daha dayımıza antrenör almadık gençler. Antrenör olmadığı için bütün oyuncular seksen gözüküyor. Ama daha dayımıza hoca alacağız. Kimyasını ayarlayacağız. Ruhunu yüze kasacağız. Gelecek bölüm takımları uçmuş bir şekilde görürsünüz. Ama dayımız doksan dokuz Mbappe, doksan yedi Lewandowski çıkarttı.
Oğlum neler çıkarttık ya. Çok güzel şeyler çıktı.
Frenkie de Jong, Varane mükemmel dörtte dört yaptı. Dayı ellerine sağlık diyorum.
Rica ediyorum Ümidi, ne demek?
Gençler daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
Yapıştırın gençler.
Daha fazla e, futbol top açılımları için otuz bin like'ı devirin. Gümbür gümbür gelecek. Kapışmalar da gelecek oyuna gelince iki ay sonra. Yorumlara da siz kimleri çıkarttınız yazın. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun.
Şurası.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.
Görüşürüz.